Kaç kiloluk bu şimdi abi?
Bunlar yirmi beş kilo.
yirmi beş kilo. Ne kadar yirmi beş kiloluk bu?
yüz yetmiş beş lira.
yüz yetmiş beş lira.
Yani yirmi beş kilo yüz yetmiş beş lira. kırk torba oluyor. Bir tonda e, yedi bin lira olmuş oluyor.
kırk torba. Vatandaş alabiliyor mu? Kömür yakabiliyor mu yani şu an?
Yok mu? Dedim ya, alan iki torba, üç torba. Bagajda en fazla bu şekilde. Adam dört torba alıyor, yedi yüz lira diyor. Adam bir kendini toparlayamıyor. yedi yüz lira değil dört torbaya. <laughs> Yanlış bir hesap bu değil, tekrar şey yapıyor yani. Yani alan dört torba, üç torba.
Tekrar şey yapıyor. Eskiden tonla satılan, değil mi?
Evet. Şimdi torbaya döndü.
Şimdi vatandaş
Bazen soruyorlar yani on kilo bile var mı?
ha, on kilo olan var mı diye soruyor yani.
Alacaklar para yok. Evet. Yani soruyorlar. Ben de al götür diyorum, ben verirsin diyorum. Gelmezse hayrımız olsun hesabı. Üşümesin.
Evet. Vatandaş yemeğe para bulamıyor.
Valla.
Isınmayı nasıl yapacak?
Valla masraflar, masraflar ağır ya.
Karşılayacak değil mi?
Kendinden biliyor.
Tabii.
Ya yetişmiyor ya. Yani satışlara baktım mı, kömür satışlara falan biz odun da satıyorduk.
Evet.
Eskiden bir şeyler alabiliyordu. Şimdi şöyle oluyor bazen. Diyelim ki bugün beş kişi geldiyse üç kişi veresiye.
Evet.
Yani vermesen olmuyor. Hep eski müşterilerden. Bazen kömürümün bir tır kömür alıyorum. Bakıyorum. Bugün sabah gene bakıyorum. Kömür bitmiş. Ana parasının yarısı toplayamamışım.
Tamam.
Yani böyle de oluyor bazen. Yani bakıyorum deftere. Yani şu anda iddiasına girerim. Yazdan beri kazandığım paranın iki katı. Yani iki senede kazanacağım para deftere gidiyor. Alamıyorsun parayı. Adam on torba kömür alıyor. Vereceğim diyor, veremiyor. Arıyorum. Getireceğim birader diyor. Yani bazen yemin ediyorum ana paramı toplayamadığım oluyor.
Ama yıllardır müşterin mecburen veriyorsun.
Yani veriyorum, yani mecbur veriyorum. Mesela adam bazen oluyor ki ya diyor işte vermeyenler oluyor. Ya ne veriyorsun diyorlar. Yani o adamı sen tanımıyor musun? Adam yıllarca almış, peşin almış ya da veresiye almış, ödemiş.
Tabii.
Bu sene durumu bozuk, ödeyemiyor. Yani üç katlı duruma düşmesin yani şey yapmıyor. Bu şekilde.
Kaç yıldır yapıyorsun abi kömür işini?
yirmi beş yıldır, iki bin yılında.
yirmi beş yıldır. Eskiden de aynı şey oluyor muydu bu kadar? Yani veresiye böyle.
Yok, veresiye ya oluyordu da satış aldım adam bir ton beş yüz kilo alıyordu.
Tabii.
Şimdi üç torba, beş torba. Tatar ocağına adam beş torba istiyor.
Tabii. Evet.
Vallahi veresiye istiyor, yemin ediyorum. Bakıyorum iş çıkar mı diye bekliyorum. İş çıkmıyor. Üşümesin diye sarıyorum beş torba götürüyorum. beş torbanın elli lira kere var. Araba gitmez yüz liraya. Ama götürmek zorunda kalıyorum. Yani müşterinin yıllardan beri müşteri.
Yani burada kaç kilometre söylediğin yer?
dört, dört kilometre var. Yani dört kilometre var yani.
dört kilometre. Yani mazotu kârı karşılama şansı yok yani.
Ya karşılamıyor tabii tabii. Yani öyle oluyor yani, başımızdan geldi.
Kış olsun diyor.
Gökte olsun. Eskiden müşteri beş torba istiyor. Bekliyorum bugün. Götürmüyorum. Ertesi gün gene arıyor. Üşüyor çünkü kömür yok. Mecbur gari beş torba iş çıkmayınca götürdüğümüz oluyor.
Tabii.
Yani müşteri şey yapmıyor.
Yani tonla kömürü tonla satma devri bitti yani.
Bitti, bitti, bitti.
Öyle bir şey yok artık piyasada.
Yani şurada kömür var. Sen bir ay sonra gel buradan bir sıra, iki sıra anca bitmiştir. Yok. Hele bu, bu aylarda satış isterseniz duruyor.
Yok yok.
Götürün.
Vatandaşlar alım gücü olmayınca
Yok. Emekliye de bir şey vermediler.
tabii.
Temeli durdu.
Soğuk bir havada iki torba kömürü bir günde iki günde bitirirsin zaten yani.
Bitirir tabii. Tabii. Yani öyle şey yok yani. Bugünlerde on torba aldım seviniyor zaten. İyi bari bir satış on torba bitmiş diyor.
on torba sattığın zaman seviniyor yani.
Seviniyoruz yani. <laughs> Aynen seviniyor. Yani bir, bir yedi yüz elli yapıyor.
on torba ne kadar yapıyor? Kaç? yirmi?
iki yüz elli kilo.
Bir, iki yüz elli kilo yapıyor yani.
iki yüz elli kilo yapıyor yani on torba alan.
iki yüz elli kilo. Sen burada yalnızsın. Bir oğlan var herhalde çalışan.
Ee, beraberiz.
Başka çalışan da yok yani.
Yok yok çalışan yok. Yani, ona dair diyorum işe gir bir işlere diyorum.
Yoksa masrafları karşılama şansı yok. He.
Hiç olmazsa girdiği işlere ailene kendine bakarsın.
Aynen.
Ben diyorum burada bitti bu işler diyorum yani. Bu işler, bu işler bitti yani.
Bu işler bitti yani.